Allah birdir, peygamber hak, Rabbil alemin mutlak. Senlik, benlik nedir bırak, söyleyeyim geldi sırası. Kürdü, Türkü, Neşerkezi, hep Adem'in oğlu kızı, Beraberce şehit gazi, yanlış var mı beniresi Kur'an'a bak, İncil'e bak, dört kitabın dördü de hak, Hakir grup ırk ayırmak, hakikat da yüz karası. Bin bir ismin birinden tut, senlik benlik nedir sil at. Tuttuğun yola doğru git, yoldan çıkıp olmağası. Yezid nedir ne kızıl baş, değil mi bir kardeş. Bizi yakar bizim ateş, söndürmektir tek çaresi. Kişi ne çeker dilinden, hem belinden hem elinden Hayır ve şer emelinden, hakikat bunun burası Bu alemi yaradan bir, odur kulli şeye kadir Alevi sünnülük nedir, menfaattır var varası Cümle canlı hep topraktan var olmuştur, emir haktan Rahmet dile Allah'tan tükenmez rahmet deryası. Veysel sapma sağa sola sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela dava insanlık davası. dost dost diye nice, nicesine sarıldım dost dost diye nice nicesine sarıldım benim sadık yarim kara topraktır Beyhude dolandım ey yar boşa yoruldum Benim sadık yarim kara topraktır Kara topraktır Nice güzeller ay, bağlandım kaldım bağlandım kaldım